O çok güçlü. Çekicim olmadan yapamam.
Çekiçler tanrısı Thor musun sen? Hı? Çekiç, gücünü kontrol etmene, odaklanmana yardım içindi. Asla gücünün kaynağı olmadı.
Çok geç. Asgard'ı çoktan ele geçirdi.
Asgard bir yer değil, asla olmadı. Burası Asgard olabilirdi. Asgard halkımızın olduğu yerdir. Şimdi bile, şu anda o insanlara yardımın gerek.
Senin kadar güçlü değilim.
Hayır, daha güçlüsün.